Değerli dostlar, daha önce şu görmüş olduğunuz şarj aletimin tamirini yapmaya çalışmıştım fakat e, <clears throat> son anda arızayı tespit edememiştim. Bunun içerisindeki, bakınız şu tip trafonun içindeki D C çıkış kartını, yani kartını diyorum pardon, sargısını komple söktüm. Şurada bakınız, e, ana şebeke giriş, ceryan girişi üstteki sargı, şu bakır kablolarda alttaki sargı, yani alternatif akım olarak buradan çıkış verip e, diyotlar vasıtasıyla, kondansatör vasıtasıyla da eksi artıya dönüştürülüyor ya. Bu bölümü komple söktüm. Yeniden sardım. Bundakinden bahsediyorum. Hatta e, onun yerine bakır kablodan sardım. Tekrar denedim. Yine voltaj alamadım. E, anladım ki bunda başka bir arıza var diye düşündüm. Çünkü aç kapa düğmesinin lambası yandığı için aldandığımdan dolayı anahtarın arızalı olduğunu tespit edememiştim. Bir de dedim ki şu anahtarın e, aç kapa düğmesinin fişlerini birbirine temas ettirip öyle deneyeyim dedim. Baktım ki e, evet, A C olarak bakır kablodan, yani e, üçlük bakır kablodan iki yetmiş kadar bir iki yetmiş metre, yani iki metre yetmiş santim kadar bir sargı sarmıştım. Baktım ki üç buçuk volt verdi. Tabii o düşük olduğu için ben tekrar ne yaptım? O sardığım sargıyı söktüm. Tekrar kendi bakır sargısını sardım arkadaşlar. Ve e, on dörde yakın bir voltaj, yani A C voltaj elde ettim. Ondan sonra köprü diyotumu bağladım. E, köprü diyotuma bir de eksi artı olarak bin beş yüz mikrofaradlık yirmi beş voltluk bir tane kondansatör bağladım ve istemiş olduğum sonucu, voltajı elde etmiş oldum arkadaşlar. Bunun bilgisini vermek istedim. Sevgiler, saygılar, hürmetler. Bu iş oldu. Şu anda da aküme bağladım. Şarj etmekteyim arkadaşlar. İnşallah sonucunu iyi bir şekilde göreceğiz. üç buçuk saat kadar tutacağım. Ondan sonra başka aküye geçeceğim. Sırayla akülerimi şarj edeceğim arkadaşlar. Evet, bu videom bu kadardı. Şimdi yeni bir videoya başlıyorum arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki bu videoya son verdikten sonra o videomu yeniden çekiyorum. Hoşça kalın.